Özledim ama eriniyordum artık çekmeye mevzuları baba, biliyorsun. Çünkü Twitter'da son zamanlarda çok aktifim ve Twitter'da birçok insan çok fazla aktif. Özellikle FETÖ'cülerin artık milli mücadele başlığı altında Atatürk fotoğraflarıyla Atatürkçüymüş gibi iktidara o şekilde saldırmaları ve iktidardan rahatsız olan Atatürkçü insanlar bakıyorlar ve diyorlar ki aa bak bunlar da Atatürkçü. Aynı bizim söylediğimiz şeyleri söylüyorlar. Dur biz de bunların yanında olalım deyip maalesef bilmeden kandırılarak yandaş oldukları Atatürkçülerle dolu. Bunlar mesela biz bir şey konuştuğumuz zaman Almanya'dan, özellikle İngiltere'den, hepsi de izliyordur. İzliyorlar da, enteresan. Saldırıyorlar bize. Bize tekrar Ergenekoncu demeye başladılar falan biliyorsun. Ama maalesef öyle bir milletiz ki biz çok akıllıyız, uyanığız, güçlüyüz ama buna, bu FETÖ'cülerin yazdıklarına aldananlar da olmaya başladı biliyor musun? Ya abi bak size Ergenekoncu diyorlar, ne diyorsun bu konuda falan demeye başladılar. Bunlar ki bize bundan 10 bölüm önce mevzuların altına gelip bizi aydınlattığınız için teşekkür ederiz diyen adamlar bazıları. Bunlar da var yani içinde. Saçma sapan bir durum, artık kimin neci olduğunun belli olmadığı bir durum. Ve biz bu durumdan rahatsız olduğumuz için, özellikle ben rahatsız olduğum için artık lanet gelsin bir gerizekalıya, bir aptala, bir duyduğuyla yaşayana laf anlatmak ne kadar mesai isterse o mesaiden o kadar kaçtığım için mevzular çekmiyordum. Bunu birkaç pinç programında da söylemiştim neden mevzular çekmediğimi. Ama öyle bir dönem geldi ki bugün ben Atatürk'le ilgili bir paylaşım yaptığım zaman neredeyse linç yemeye başladım. Ya da senin fotoğrafını paylaşıyor işte Doğu Perinçek'le Vatan Partisi'nden ayrılalı sanırım 2,5 sene oldu.
Evet.
Bu şekilde geliyor. Ya bunların olayı bu ya zaten. Bu arada sesini duydunuz arkadaşlar, tavuklar ve horozlar şu anda Türkiye'mizin yere böyle tohum düşse ağaç çıkacak muazzam bereketli topraklarından ve o toprakların hiçbir zaman ilgi görmediği alanlardan birindeyiz. Mis kokan, oksijen dolu bir köydeyiz. Çekimimizi burada yapmaya karar verdik.
Evladım öncelikle senin mevzular çekmeye tekrar karar vermenden dolayı müthiş bir mutluluk var bende. Ben biliyorsun sana hiç baskı yapmam. Şey olarak söyledim.
Evet, yapma. <laughs> Yok.
Öncelikle annenle ikimiz çok mutlu olduk bu bayram günü.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Biraz önce sen şunu söyledin. Özellikle İngiltere ağırlıklı, Almanya ağırlıklı, Amerika ağırlıklı bu alçak casus örgütü FETÖ'nün mensupları çok uzunca bir zamandır Atatürkçülük kisvesi altına da sığınarak sana, bana, ona, gerçekten millici gördükleri herkese iktidara sanki saldırıyormuş gibi yaparak saldırılar düzenliyorlar. Şimdi biz bu saldırılardan ürkseydik, biz bu saldırıları gerçekten ciddiye alsaydık bugüne kadar hiçbir şey yapmaz, her şeyi bırakır, kenara köşeye çekilirdik. Ama öyle bir durum yok. Onları toplasan toplasan hepsini bir çuvala koysan çuvalın yarısı dolar ancak.
Yani bir de şöyle bir şey var. Bu yavşak herifler burada meşru iken de, hepsi bir siyasetçiyken, hepsi bir hakimken, hepsi bir kaymakamken, hepsi bir valiyken de biz sesimizi zaten sonuna kadar çıkarttık. Gidip İngiltere'den, Almanya'dan siz Ergenekoncular, bilmem neciler, şöyle örgütsünüz, böyle örgütsünüz deyip şu halinizle bile bize tehdit savuruyorsunuz. Biz de sanki o tehditleri sizin gibi yavşakmışız gibi okuyup böyle ah korkacağız, dur ileride belki işimiz rast gitmez, ihalelerimizi engellerler, dur altınlarımızı, paralarımızı, madenlerimizi şuralarda buralarda açamayız, dur geri çekilelim diyecek zihniyette zannediyorlar bizi de kendileri gibi. E tabi doğal olarak kişi kendinden bilir işi ama biz Mustafa Kemal'in izinden giden öz be öz Türk evlatlarıyız. Sizin dedeleriniz gibi İngiltere'ye, Almanya'ya, Amerika'ya kaçıp uzaktan burada vatan mücadelesi veren insanlara bol keseden sallamayız. Onu bir öğrenin de yazmaya yine devam edin. Yine sövmeye, saymaya devam edin. Evet, bugün Türk halkı FETÖ lafından bıktı artık. Çünkü kim ne kabahat işlese savunmasına FETÖ'yü koyuyor.
Bunu söyleyenler FETÖ'cü efendim diyor, hop sıyrılıyor. Yani maalesef evet sizi bu şekilde kullandıkları için biz de FETÖ demekten artık tiksinir olduk. Midemiz bulandı. İnsanlara bunu anlatmaktan da sıkıldık artık. Sizin gibi yavşak, kansız, vatansız bir örgüt var ve biz bu örgütle sürekli sağda solda beyan vermeden mücadele ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. Biz etmesek akrabalarımız, çoluklarımız, çocuklarımız, geleceğimiz sizinle mücadele edecek. O yüzden artık şunu söylemek istiyorum izleyicilerimize. Sürekli FETÖ, FETÖ, FETÖ demekten ben de sıkıldım. İnan bana baba, İnsanlar da duymaktan sıkıldı. Her şeyde FETÖ. Evet ama bunu biz bu hale getirmedik. Bunu FETÖ'yle zamanında kol kola gezen adamlar bu hale getirdi. En ufak yanlışlarında bir dakika burada bir FETÖ gerçeği var ya dur o yanlışı da FETÖ'nün üzerine yıkalım dediler. Zamanında lütfen izleyin Babala Hafıza videosu ki çok izlendi. Hepinizin izlediğini biliyorum ama izlemeyenler varsa öneririm. Babala TV'de yani yine bu kanalda. Orada nasıl her ufak suçu Ergenekon'a itelemeye çalıştılar. Her büyük suçu, her aydınlatılamamış suçu Ergenekon'a itelemeye çalıştılar. Ulan Allahsız kitapsız herifler. Kendi örgütünüzün öldürdüğü, öldürttüğü adamları bile Ergenekon yaptı diye biliyorsun. Çünkü bütün detaylarını biliyorlar kendileri öldürdükleri için. O detaylarla Necip Hablemitoğlu'nu bile Ergenekon'u öldürdüğünü savundunuz. Siz aşağılık, kansız, vatansız, soysuz köpeklersiniz. Hiçbir zaman korkmadık sizden, korkmayacağız da. Siz iş adamı olabilirsiniz, vali olabilirsiniz, zamanında oldunuz, kaymakam olabilirsiniz, milletvekili olabilirsiniz, zamanında oldunuz. Siz o güçle havalarda uçtunuz ama biz sizin o gücünüze de biat etmedik. Şu halinize mi biat edeceğiz? Bizim biat edeceğimiz vatan millet sevdalısı fikirler vardır. O fikirlerin temeli de Mustafa Kemal'dir. İstediğinizi yazabilirsiniz. Bu akıl, bu kafayı başka yere çevirip gündemden bizi uzaklaştıran akıl sizi yine yarın bir gün güç yapabilir. Yine yarın bir gün vali olabilirsiniz. Belki şu anda öylesiniz. Belki de bilmiyoruz sizin ne olduğunuzu. Yarın kral da olabilirsiniz. Kardeşim siz yarın bu ülkenin padişahı da olabilirsiniz. Yine korkmayacağız. Verecek bir tek canımız var kardeşim. Bu toprak, şu üzerinde durduğumuz toprak namustur. Uzun zamandır mevzular çekmediğim için de böyle bir giriş yaptım ama çok özür dilerim.
Evet, evet, evet.
Şimdi Atatürk paylaşımı yaptığım zaman ben öyle bir gündeyiz ki altında İngilizler tek kurşun atmadan nasıl çıktı İstanbul'dan? Hadi açıkla bunu. Benim babaanneme zorla mini etek giydirdiler <laughs> falan diyen çıktı. Ya Allah kahretmesin. İki tane meczup, bunun altını çiziyorum. Hoca çıkıyor. Efendim zamanında Atatürk şöyle yaptı böyle yaptı diyor. Ve bunların tamamı buradan duyduklarıyla, iki izledikleri videoyla, 4-5 tane kahve sohbetiyle geliyorlar bizim karşımıza, diyorlar ki Atatürk ajandı. Atatürk İngiliz ajanıydı. Osmanlı'yı paramparça etti Atatürk falan filan diyorlar. Aynı gerizekalılar bundan 2 sene evvel Fethullahçım da Fethullahçım, hocam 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 deyip geziyordu. Ulan kandırıldığını kabul ediyorsun, biliyorsun. Çıkıp ya abi o zamanlar öyleydi diyorsun. Şimdi seni kandırmadıkları ne malum? Aymaz. Çık birazcık artık oku lan, oku oku. Okuyun be oğlum. Anneannemden duydum, dedem söyledi, amcam böyle anlatıyor. Bu mu lan? Bu mudur fikir sahibi olmak? Hani senin fikrin nerede? Senin fikrini görelim. Seninle karşı karşıya gelir tartışırım diyor. O fesli bir tane adam vardı. Laflarını almış. Bana diyor ki gel karşılıklı oturalım seninle tarih tartışırım diyor bana.
Böyle bir memleket işte. Ama ben sonuna kadar inanıyorum. Bunlar Twitter'da istedikleri kadar seslerini çıkartabilirler. Hilafet gelsin, bilmem ne olsun falan. Yani bunun gelmeyeceği belli. %100, %1 milyon. Biz varken özellikle. Şimdi yeni teröristler Atatürkçüler mi? Birinci sorum bu. İkinci sorum, Ayasofya ibadete açıldı. Karşılığında bir muhalefet yapıldı. Muhalefet de maalesef hükümetle aynı zamanda doğduğu için 10. yıl tebrik ediyoruz Kemal Kılıçdaroğlu'nu. 10. yılda tekrar genel başkan seçildi. Muhalefet de aynı, hükümet de aynı. Yani bu Ayasofya mevzusunun muhalefetini dahi yapamadılar. Yapamadılar ya. Söylenecek çok basit bir şey var kardeşim. Sen Cumhuriyet Halk Partisi olarak mesela Atatürk'ün kurduğu parti olarak Atatürk'ün tarihiyle karşılık cevap verebilirdin, karşılık verebilirdin mesela. Vermediler. Müze müze falan dediler ama şöyle şöyle dediler. Karşı tarafın daha çok tepkisini çektiler. Yavrum karşı taraf araştırmıyor ki. Karşı tarafa niye araştırmasını söylüyorsun? Tarihi. Sen araştırdığın tarihi bırak araştırmayı, zaten bildiğin mevcut olan tarihi karşı tarafa sun ki karşı taraf sana git Allahsız dinsiz deyip konuyu kapatamasın. Bunu da yapmadılar. Şimdi Ali Erbaş çıkıp lanet okuyor. Okumadım deyip sonrasında R yapan, geri vites yapan. Tarih unutmaz diyoruz ya babacığım. O tarih ki bizim Ali Erbaş'ın sözlerine tepki göstermemizi sağlayan ki aynı tarihin çok yakını da Ali Erbaş'ın FETÖ'cülerle işbirliklerini falan biliyor. Bunu Cumhurbaşkanımız da biliyor, herkes biliyor, tarih de biliyor.
Tabii ki.
Basın da biliyor, medya da biliyor. Bunda yalanlanacak bir şey yok. Şimdi bunların ellerinde kılıçla şeriat şovu yaptığı Fatih Sultan Mehmet Han bir dünya insanı bir kere. Bu adam Türk'ünü de, Yahudisini de, Ermenisini de kendi vatandaşı biliyor. Çünkü bu adam dünya liderliğini oynuyor. Bu adam için sen Türksün, sen Kürtsün, sen Müslümansın, sen Hristiyansın gibi bir durum söz konusu değil.
Ki bunlarla zaten basit insanlar uğraşıyor oğlum. Sen elinde kılıcı alıp da oraya şov yapmaya çıkıyorsun. Fatih Sultan Mehmet'i bile tanımıyorsun.
Fatih Sultan Mehmet'in annesi Hristiyan olarak doğdu, değil mi?
Mağara Sultan. Mağara Sultan çok meşhur Mağara Sultan ve Mağara Sultan'a da Küçük Ayasofya adı altında bir yer alıyor Balkanlarda ve bunu da bir fermanla imzalıyor. Topkapı Sarayı'nda da şu anda müzede var. Oraya da yazmış fermanın başına da Anam Despina'ya diye.
Annesi Hristiyan olarak doğdu, Hristiyan olarak vefat etti, öldü. Eşi.
Gülbahar Hatun müthiş bir kadın ve bu Gülbahar Hatun Hristiyan olarak doğdu, Hristiyan olarak evlendi ve Hristiyan olarak da öldü. Kimin yanına defnedildi? Fatih Sultan Mehmet'in yanına defnedildi.
Basit insanlar basit şeylerle uğraşırlar. Ama Fatih Sultan Mehmet Han basit bir insan değildi.
Ayasofya'ya girdi, namazını kıldı, cami yaptı. Peki Ayasofya'nın adını değiştirdi mi?
Aya İrini
Aya İrini, bravo. Aya İrini'nin adını da değiştirmedi. Ermenilere ne yaptı? Ermeni Ortodoks Kilisesi'ni kurdu İstanbul'da. Cihan Şubu tabii.
kilise mi kurdu? Fatih Sultan Mehmet Han kilise mi kurdu?
Evet.
Aa baba öyle deme.
Evet. Peki Yahudi haham başılığını oluşturdu. Şimdi Yahudilere de aynı şekilde eşit mesafede yaklaştı.
Çünkü onlar Fatih Sultan Mehmet Han'ın vatandaşları yahu.
Şimdi benim polisimi yarıp oraya hurra sanki İstanbul'u yeniden fethediyormuş gibi şov yapanlar var.
<laughs> Mustafa Kemal'in şöyle bir sözü var. Milli mücadeleye inananlar olduğu kadar tabii ki inanmayanlar da vardı diyor.
Aynen.
Yani bu ne demek biliyor musunuz? Biz de zannediyoruz ki İngiliz geldi, İtalyan geldi, Fransız geldi, Yunan geldi. Bütün memleket ayağa kalktı. Haydi Kurtuluş Savaşı. Öyle bir şey yok.
Bu memlekette yalnızca dedesi Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda gazi olmuş, şehit olmuş adamların torunları yok. Bu ülkede düşmanın bayrağıyla düşmana toprağını teslim eden adamların da torunları var.
Sen kılıç mılıç çekeceksin de orada Fatih Sultan Mehmet'in yaptığını temsil edeceksin de sen kimsin yani? Olaya şöyle bakalım. 1923'te Lozan Anlaşması'nda bizim tam mutabakat sağlayamadığımız iki tane konu var aslında.
Neydi babacığım onlar?
Bir tanesi Boğazlar meselesi, yani İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'nda Türkiye dahil kimse asker bulunduramıyor.
Evet, evet.
Bu bizim için çok büyük bir tehditti. Neden? Çünkü bir tane nöbetçimiz yok.
Kendi vatan toprağımız üzerine askerimizi koyamıyorduk.
Mustafa Kemal'in kafasında kalan bu soru işaretlerini o büyük önder halletmek için yıllarca bekledi ve yıllarca da uğraştı. Yunanistan'a ikna çabalarına çalıştı, Sovyet Rusya'ya ikna etmeye çalıştı, İngiltere'ye ikna etmeye çalıştı vesaire. Ama tam o sırada ne oldu? 1933'te Almanya'da şansölye kim oldu? Hitler oldu. O tehlikeyi Mustafa Kemal gördü. 100 sene sonrasını gören adam onu mu görmeyecek? Sövdüğünüz adam o. Mussolini geldi İtalya'da, faşist lider. O da başladı konuşmaya. Dedi ki Boğazlardan biz faydalanabiliriz. Ege Adaları zaten bizim. Yunanistan'la zaten biz beraberiz vesaire. Mustafa Kemal tehlikeyi gördü. Onun için bütün dışişleri mensuplarını ikna çabaları için yurt dışına görevlendirdi. Fakat bir türlü olmuyor. Dertleri ne var? İşte Ayasofya niye öyle hala cami falan filan. Mustafa Kemal taktik adamı. Mustafa Kemal ne yaptı? 1934'te Kasım ayında bir kararname ya da Bakanlar Kurulu kararı çıkarttı. Dedi ki Ayasofya müzedir. Bundan sonra herkes gelsin dünya mirasın, müzesini gezsin, bilmem ne yapsın. Aa, Yunanistan bayıldı. Başka kim bayıldı? Sovyet Rusya bayıldı.
Evet.
Ve gitti onları ikna etti. Dedi ki ya bak ben Boğazlar Komisyonu buraya Boğazlara bakıyor. Ben buraya asker yerleştiremediğim için sen de tehlikedesin ey Rusya. Sen de tehlikedesin ey Yunanistan. Çünkü Mussolini bağırıyor. Bu tarafta da Hitler yavaş yavaş sesini çıkartmaya başladı. Ve gitti bunları ikna etti. İkna ettikten sonra ne oldu? Milletler Cemiyeti'nde o zamanki adı. Şimdiki Birleşmiş Milletler'de.
Ve Ayasofya, ya şöyle bir durum da var.
Evet.
Yani bu ikna çabaları esnasında Yunanlıların söylediği de şu: Ayasofya jestinizi de memnuniyetle karşıladık. Bu bir cümle, bu bir cümle başlığı.
Aynen.
Taktiğe bak abi. Ayasofya kararınızı da memnuniyetle karşıladık. Şimdi Ruslar da tabii Ortodoks olduğu için Ruslar ve Yunanlılar Ayasofya'nın müze olma durumunu zaten bir jest olarak kabul ettiler.
Bir jest olarak kabul ettiler.
Bir de dünya mirası yani bu.
Ne kaybettik biz? Hiçbir şey ama çok şey kazandık. Şimdi oraya geleyim müsaade edersen.
Evet, estağfurullah.
1935 yılının Nisan ve Eylül aylarında bu Milletler Cemiyeti yine toplandı. Yine biz gittik aynı şeyi söyledik. Dedik ki arkadaşlar Lozan Anlaşması'ndaki şu maddeyi değiştirelim. Ben oraya asker koyabileyim artık. Benim olsun Boğazlar. Daha önce itiraz eden Yunanistan'la Sovyet Rusya ne yaptı? Evet çok makul Türklerin teklifi dediler.
<laughs> Tabii.
Ama onlar sadece Ayasofya jestinden dolayı değil, Hitler ve Mussolini tehlikesinden dolayı da bunu kabul etti. Ve Mustafa Kemal bunu örümceğin ağ örmesi gibi ördü. 1935 yılına gelene kadar. Peki ne oldu ondan sonra biliyor musun? Yıllardır Mustafa Kemal 13 yıldır kafasında kurmuş olduğu Boğazların hakimiyeti, Türk olması konusundaki hakimiyeti Montreux Boğazlar Sözleşmesi 20 Temmuz 1936'da imzalanınca bitti.
Yani Mustafa Kemal bu adımlarla yıllardır kafasına taktığı, aynen kapattı.
Büyük meseleyi.
Ve biz Boğazlara 30 bin Türk askeri yerleştirdik.
Evladım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi Montreux Sözleşmesi. Hemen onaylandı. Peki onaylanan kanun ya da anlaşma nerede yayınlanması gerekiyor? Yürürlüğe girmesi için resmi gazetede. Resmi gazeteyi beklemeden gece yarısı 30 bin Türk askeri Çanakkale ve İstanbul boğazlarına gidip yerlerini aldılar. Yani bizim oldu oralar. Bundan daha büyük bir şey olabilir mi? Ufacık bir jest ile.
Ve bundan tam 5 ay sonra Ayasofya'nın tapusu çıkıyor. Tapusunu çıkartma emrinde Mustafa Kemal Atatürk veriyor. Peki dededen duymacılar, amcadan duymacılar. Ayasofya'nın tapusunda ne yazıyor?
Duymayan kulaklara da küpe olsun. Arkadaşlar tapuda aynen şöyle yazıyor. Vasfı, türbe, akaret, muvakkithane ve medrese-i müştemil Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi.
Yani durum şu. Bugün Twitter'da gördüğünüz altında çok fazla retweet almış, yorum almış, beğeni almış, like almış şeyi doğru kabul edebilirsiniz. Yeşil topçular beraber toplanıp tek bir sesten birbirinizi eğleyebilirsiniz. Ama tarih bir şekilde karşınıza çıkacak ve gerçekleri yüzünüze şak diye vuracaktır. Yani sonuç olarak Fatih Sultan Mehmet Han'ın mirasına da Mustafa Kemal Atatürk sahip çıkmış oldu. Konunun temeli bu. Sadece bunu bilseniz yeter de hani bilmiyorsunuz, hani duyduklarınızla hareket ediyorsunuz. İşte tarih.
Oğlum sadece şu bilinse bile yeter. 1453'te Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldı, bir Türk toprağı yaptı, bir imparatorluk toprağı yaptı. Bundan 469 yıl sonra başka bir Mehmet adlı padişah İngilizlere teslim etti ve kaçtı. Yine İngilizlere sığındı. Mehmet Vahidettin. Peki burayı kim kurtardı işgalden? Mustafa Kemal ve arkadaşları kurtardı. Sadece bunu bilmek bile yeterli.
Finalde de şunu söyleyelim. Böyle elimize kılıcımızı aldık da biz zamanında Viyana kapılarına dayandık durumunu bir bilgi olarak değil de bir efsane olarak eğer tadar ve bunun gazıyla sağda solda Atatürk'e, Mustafa Kemal'e, Türk toprağını kurtaran lidere hakaret ederseniz karşınızda yine bilgiyi bulursunuz, yine bizi bulursunuz.
Bizi bulurlar. Bravo.
İstedikleri kadar çığlık atabilirler. Bizim yerimiz dün de belliydi. Bugün de belli, yarın da belli olacak. O yüzden herkes ayağını denk alsın. Gerçek Mustafa Kemal fikirlerine bağlı olan ve o fikirler doğrultusunda ülkesine, vatanına, toprağına sahip çıkan insanlara sesleniyorum. Bu çığırtkanları umursamayın. Ne olursa olsun. Bu ülkede Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda şehit olmuş dedelerin torunları da yaşıyor. Hiç merak etmeyin. Cahillerin bir örgütü var artık. Örgütlü insanın sesi yüksek çıkar. Hiç canınızı sıkmayın. Ah ne olacak bu memleket, baksana neler oluyor falan demeye gerek yok. Sakin olun. Biz buradayız ve burada olmaya da devam edeceğiz.
Devam edeceğiz oğlum.
Ben şeye çok üzüldüm. Mesela Ayasofya'nın şu anki durumunu arkasına alıp hilafeti çığıranlarla onların karşısında hilafet mi deyip iki cümleyle karşı tarafı patlatacak adamların tartışması beni daha çok güldürdü. Mustafa Kemal'in fikirlerini bilmeden Mustafa Kemal fotoğrafıyla şekil yapan adamlar, heykelinin yanında fotoğraf çektirip ben Atatürkçüyüm, Kemalistim diyen adamların o hilafet çığırtkanları karşısında düştükleri o aciz durumu gördüm açıkçası. Ben buna daha çok üzüldüm. Çünkü hilafet çığırtkanına üzülmem. Yani o meczup, o yapacak onu zaten yıllardır yapıyor. Yalan dolan yani onların da farkındayız da beni o hilafet çığırtkanlarına Mustafa Kemal'in fikrini anlatamayanlar daha çok üzdü. Demek ki birçoğumuz da çok şekilciymişiz.
Evet.
Koyduk Atatürk'ün fotoğrafını, altına da aha tam paşam yazdık, konuyu kapattık. Demek ki böyleymiş. Şimdi ben ayrılayım. Mekanı belki değiştirirsiniz. Bir yemek yiyelim. Babamla siz mevzulara devam edin. Çok teşekkür ederim babacığım.
Benden izin istemedin ama izin veriyorum. İstediğin yere gidebilirsin. Geç kalma ama.
Tamam babacığım. Arkadaşlarla köpük partisine gideceğiz baba. Şaka. <laughs> Nerede?